İstanbul'da bir İETT otobüsünün şoförü durakta bir yolcu gördü ama almadı. Yolcu da durumu fark etti. Beni neden almadınız diye sordu. Sonrasında neler mi yaşandı? İzliyoruz.
Neymiş bir görelim.
Araba önü kesme mi?
Evet.
Kim araba önü kesti?
Sen kime telefon ettin onu
Evet.
Yolcuyu almadı, otobüsün içinde tartıştı. O tartışma otobüsün dışında da devam etti. O anlarsa cep telefonu kamerasına böyle yansıdı.
Evet, evet. Şu an otobüs önünü kesti, bana şiddet uyguluyorlar.
Adres Beşiktaş. Durakta bekleyen Emir Aygün gelen İETT otobüsüne binemedi. İddiasına göre şoför onu almadı, koştu peşinden gitti. Kırmızı ışıklarda duran otobüsü yakaladı. Bindi ve merak edip sordu.
Kırmızı ışıklar olduğu için falan durdu. Bindim otobüse, dedim beyefendi beni niye almadınız otobüse? Durakta gördünüz, el kol işareti yaptım, beni niye almadın abi dedim. Dedi ki görmedim dedi. Dedim abi göz göze geldik, el kol işareti yaptım, nasıl almadın sen beni ya dedim. Ben dedi istediğimi alırım dedi.
Ardından İETT şoförü yerinden kalktı. Yolcu Aygün'le aralarında tartışma başladı. Devreye otobüsteki diğer yolcular da girdi.
Beni kolumdan tutarak in aşağı, otobüsten ineceksin gibi söylemlerde bulundu. Ben dedim ne diyorsun abi, böyle bir şey yapamazsın. Üzerime yürüdü, bana vuracakmış gibi. Ne diyorsun abi sen dedim. Sonra işte otobüsteki yolcular da şoföre ne diyorsun sen falan. Onlar üzerine gitti şoförün. Ben bastım. Dedim ki bu para sana gitmiyor. Ben bu parayı otobüse veriyorum. Geçtim oturdum.
Aygün yaşadığı bu tartışmanın ardından şoförü şikayet etmek istedi ve CHP'li Büyükşehir Belediyesi'ne ait beyaz masayı aradı. Kısa süre sonra da durakta indi.
Hemen şoför de otobüsten indi. Beni kolumdan tuttu. Aracın içinden 4-5 kişi indi. Dedi kime şikayet ettin? Kolumdan tutarak beni zor araca bindirmek istediler.
Araba önü kesme neymiş bir görelim.
Araba önü kesme mi?
Evet.
Kim araba önü kesti?
Sen kime telefon ettin onu
Evet.
İndikten sonra da bir grubun sözlü tartışması içinde kendisini buldu. O anları cep telefonu kamerasıyla kaydetti.
Video çekince bana küfürler, hakaretlerde bulunarak <clears throat> koluma vurdular. Kamerayı telefon elinden almak istediler. Bu şekilde olumsuz bir muhabbet yaşadım. Normalde ki ben normal çok otobüs kullanan bir insan değilim. Kullandığımda böyle bir saçma sapan bir şeye karşılaştım ilk defa.
Emir Aygün şoförden şikayetçi olacağım diyor. CHP'li Büyükşehir Belediyesi'nin ise konuya ilişkin ne yapacağı merak konusu.
Evet.
Kim araba önü kesti?
Sen kime telefon ettin onu
Evet.